Fatih'ten dinleyelim.
Merve Özkan, Almanya'da Nazi Almanyası'nın lideri, tarihin en büyük eli kanlı diktatörlerinden Adolf Hitler'in D N A'sı çözüldü. Yaklaşık dört yıl süren bu bilimsel çalışmayla ilgili bir belgesel hazırlandı ve belgesel daha yayınlanmadan, e, çok büyük, e, ilgi gördü. İngiliz Channel dört kanalında yayınlanacak Hitler'in D N A'sı bir diktatörün taslağı adlı belgeselde Nazi liderinin biyolojik özelliklerine ilişkin çarpıcı bulgular yer alıyor. Araştırmaya öncülük eden, e, kişi Bath Üniversitesi'nden genetikçi Profesör Doktor, e, Turi King. King bin dokuz yüz kırk beşte Hitler'in intihar ettiği sığınakta yer alan kanlı bir koltuktan alınmış kumar parçası, kumaş parçasındaki D N A'yı Hitler'in doğrulanmış bir akrabasıyla karşılaştırarak örneğin gerçek olduğunu teyit ettiklerini bildirdi. Kumaş parçası A B D'li bir subay tarafından bin dokuz yüz kırk beşte Hitler'in o sığınakta intihar ettiği koltuktan alınmıştı. Belgeselde Hitler'in Yahudi kökenli olabileceği iddiaları da incelendi. Bu söylenti yıllardır, e, Hitler'in büyük, e, annesinin bir Yahudi ailenin yanında çalışırken hamile kalmış olabileceği iddiasına dayanıyordu. Ancak çok somut bilgilere ulaşıldı. D N A analizinde Hitler'in soy hattının Avusturya Alman kökenli olduğu ve erkek soyundan akrabasıyla tem, tam eşleşme sağlandığı görüldü. Araştırmacılar ayrıca Hitler'in poligenik risk skorunu inceledi. E, bu yöntem bir tanı olmasa da yeterli, e, genetik yatkın-, yatkınlık hakkında fikir veriyor. E, bilim insanları Hitler'in şizofreni, otizm ve bipolar bozukluk bulunma riskinin en yüksek oranda olduğunu, e, dile getiriyor. Ancak Hitler'in bu koşullardan birine sahip olduğunun kesin olmadığı kaydediliyor. Uzmanlar bu çalışmanın Hitler'in biyolojik özellikleri hakkında bugüne kadar ortaya konan en kapsamlı genetik inceleme olduğunun altını çiziyor. Hitler'in D N A'sı bir diktatörün şifresi isimli belgeselin yirmi beş Kasım'da İngiliz Channel dört televizyonunda ilk kez yayınlanacağını hatırlatalım. Sözü tekrar size bırakalım.